Tüm toplu ulaşımlarda kullanacağımız, bilet almak için kullanacağımız makinamız bu. Havaalanından şehir merkezine, eee, şehir merkezinden tekrar havaalanına gitmek ya da şehrin içinde kullanmak istediğimiz zaman herhangi bir toplu ulaşım, metro, tramvay, buradan bilet almamız gerekiyor. Makineye geldiğimiz zaman ekranına bir kez dokunuyoruz ve menü kısmı geliyor. Buradan İngilizceyi seçiyoruz. Sol tarafta havaalanından yüzey otobüsüyle gelmek için alacak bilet. Altta yetmiş iki saatlik Budapeşte. Bir single ticket, tek binişlik bilet alacağız. Ona basıyoruz. Kaç tane alacağımızı belirliyoruz. bir. Pay diyoruz. Ödeme kısmına geliyoruz. Faturasız ödeme. dört yüz elli U F olduğunu ifade ediyor. Nakit mi, banka kartı mı? Cash dediğimiz zaman şuraya nakit paramızı, buraya da demir para atarak işlemimizi yapıyoruz ve şu alt kısımdan biletimiz geliyor. Umarım yardımcı olmuştur. Eğer kanalıma abone olursanız sevinirim.